Genç yeteneklerin desteklenmesi ve kültürel sanatsal hareketliliğin geliştirilmesi konusunda Türkmeneli Öğrenci ve Gençler Birliği, Kerkük'teki genel merkezinde gençleri sanatsal etkinlikler düzenlemeyi teşvik etmeyi ve Türkmen kültürel sahnesindeki yerlerini güçlendirmeyi amaçlayan özel bir panel düzenledi. Panele katılan tiyatro sanatçısı Yavuz Vacit, gençlerin yeteneklerini ifade etme konusunda karşılaştıkları zorluklar ve sanatsal faaliyetler üzerine önemli noktalara değindi.
Yapacağımız şeylerden biri bundan sonra tiyatro yapmak, kurs verip tiyatro yapmak, arkasından e, belgesel filmler yapmak, arkasından diziler yapmak, arkasından gençleri toplayıp bir araya getirip eğitip ve bu işleri daha öteye, hatta daha ileride bir sinema şirketi kurmak amacımız. En son noktamız o olacak. Ee, sanat bir kişiyle olmaz. Birlikte olursak. Onun için diğer geçmişteki arkadaşlar da bugüne kadar bulunanlar da onlar da umarım katılır bize. Zaman içinde kadro oluşturup bu kadroyla hem mesrah yapacağız, hem film yapacağız, diziler yapacağız.
Panele bu girişimin yeni neslin kültürel bir toplum inşa etme sürecinde daha etkin ve etkili olabilmesi için geniş fırsatlar sunmayı amaçlayan birliğin çabaları doğrultusunda gerçekleştirildiği belirtildi.
Türkmeneli Öğrenci ve Gençler Birliği binasında tiyatro, sanat semineri düzenledik. O seminerin amacı bizim Türkmen gençlerini sem- e, davet eden bütün sanata. Amaç bu seminerden bizim Türkmen gençlerini bu sanata katağın.